Oh, ellerime bak. Her şey kare olmuş lan. Domuz! Siktir git! Evet. Hmm. İnek. İt. Şimdi savaş zamanı. Ne oldu, korktun mu inek? Ve mister Tavuk. Ve pastırma. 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 Ve bir tane daha pastırma. Şimdi soba yapma zamanı. Soba. Oo! Ağaç! Toprak! Taş! Aa! Aa! Hmm. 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 Sen o siktir git! Problemin ne ki Creeper?
Ya ben öylesine gelmiştim ya.
Yalan söylüyorsun. Sen beni patlatacaktın.
Oo, o zaman özür dilerim dostum.
Neyse tamam. Bugün benim evimde yaşayabilirsin. İyi geceler Creeper.
İyi geceler dostum.
Sakın ses çıkarma Creeper, tamam mı?
Tamam. Bir daha çıkartma. İyi akşamlar.
İyi geceler. Tamam. Hı?
Creeper!
Creeper ses çıkarma.
Ya ben ses çıkartmıyorum ya. Ben sadece bu güzelliğine bakıyorum. Vay, yakıyorsun toprak. Koçum benim.
O zaman o neydi? Creeper o ne lan?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Hadi ananı sikeyim. Ben seni ananı sikeyim.